Güldürdüm ya. Evet arkadaşlar bağıracağız ama tamam mı?
Dur.
Evet.
Dur sen neredesin?
Yukarıdayım.
Dur, e, e, Tarkan buradan başlayayım. Dur. Tam aşağıdan başladım da öyle yapayım.
Evet.
Dur bekle bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi o? Aylardır, yıllardır uğraştığımız evimizi tanıtacağız. Arkadaşlar şimdi ben aşağıdayım. E, hiç, hiçbir şey yok diyorsunuz şu anda bana. Bir tane bambu var. Sen mi diktin diyorsunuz. Şimdi artık öyle bir bambu yok arkadaşlar. Kırıldı çünkü. Şimdi arkadaşlar evimizi tanıtacağız. Şöyle, aha kedi var arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda durun durun ses kısayım. Heh. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size evi, evimizi tanıtıyoruz. Arkadaşlar evimiz böyle.
Evet.
Arkadaşlar burada bir bambu var. Aha.
Tabii efendim.
Ki siz mi koydunuz onu diyorsunuz? Artık öyle bir bambu yok arkadaşlar.
Neredesiniz?
Şimdi arkadaşlar evimize doğru uçuyoruz. Uçuyoruz. Arkadaşlar ben bunu yaratıcıda yaptım bir de, yani böyle şey zannetmeyin. Oo bunlar şeyde hayatta kalmada bunu nasıl yapmışlar?
Sen benim evimi, yani odama mı doğru ilerliyorsun?
Ee, ilk önce odadan değil, ilk önce ortadan başlayacağız.
Tamam hadi başlayalım. Arkadaşlar orası Mert'in orası. Yani Merdo'nun odası, yani Merdo'nun. Ben girişi aşağıda arkadaşları göstersene.
Ha?
Girişi aşağıda. Öyle mi göstereceğim? Nerede? Yukarıdan mı girecekler onlar?
Ha evet doğru ya.
Tabii ya. Nereden gireceğiz?
Arkadaşlar, arkadaşlar evi buradan ya da sarmaşıktan tırmanıp buradan uçabilirsiniz.
Bir evet.
Yani olmuyor tabii. Birazcık yeteneğiniz olması gerekiyor. Arkadaşlar burada ne zombi Mahmut var. Bunu dövebilirsiniz.
Göz, <laughs> zombi Mahmut mı?
Arkadaşlar oyun yükleyip bizim sunucuya katılabilirsiniz oturmacı.
Enerji içeriklerimiz var. Bir de like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda reklam çıktı. O yüzden.
Tamam durun ben. Evet arkadaşlar şimdi odamızda başlıyoruz arkadaşlar, burada bir tane yatağımız var.
Ben senin tipin niye öyle?
Aha, arkadaşlar benim tipimi değiştirdim. Böyle garip bir tip yaptım.
Ee, arkadaşlar benim odama önce gidelim önce beyefendi. Sonra sonra merdivenleri şey yapalım.
Tamam.
Oradan da rayları tanıtırız.
<laughs> Raylar maylar.
Gelin çabuk.
Gelin gelin koşun. Arkadaşlar bak benim karakter burasını çok hızlı tırmanıyor.
Evet benim odam burasıdır.
Her tarafı tanıtacağız arkadaşlar. Hani şuradaki merdiven gücü. Aha buraları ne? Her tarafı tanıtacağız. Oraya rayları falan.
Merdan neredesin?
Arkadaşlar burası şey. Böyle nasıl diyeyim size?
Böyle Tarkan yaptı burasını. Çok da bir şeye benzemiyor ama. Bunun için Tarkan'a bir teşekkür edebilirsiniz.
Tabii edebilirsiniz. Ben yaptım çünkü çok da uğraştım.
Arkadaşlar şimdi Tarkan'ın odasına gideceğiz. Tarkan odanı göster bize. Önden git.
Gel bakayım. Ya neredesin oğlum?
Aşağıdayım.
Gel yavrucuğum. Beni takip.
Arkadaşlar burasını uğraşmayı çok yaptık. Arkadaşlar eğer burasını...
Çok Aa, sen çok uğraştın. Aynen aynen. Bütün her bütün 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 her şeyi ben yaptım.
Yo.
Ben yaptım.
Arkadaşlar bu tren raylarını ben yaptım.
Ben yapmadım mı?
Tarkan'ın odasını ben yaptım. Ondan sonra şeyleri por ne, portalı diyorum şey.
Bak burada ne yazıyor? Ben bak burada ne yazıyor? Cep bak oku burada.
Tarkan. E ben yazdım onu Tarkan.
Ne yazıyor? Ben yazdım Tarkan'ın.
Tarkan'ın odasına giremezsiniz. Evet.
O zaman yürü.
Tarkan istedi arkadaşlar. Ben de yazdım.
Aynen aynen. Aynen aynen aynen.
Arkadaşlar Tarkan'ın odasına şöyle şeyler diktim.
Tabii efendim.
Beğendin mi Tarkan?
Tabii efendim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi tren, tren rayını tanıtalım.
Maden, maden yaz.
Evet. Hı.
Maden yaz.
Maden yazmana gerek yok. Şurada en aşağıda var.
Tabii efendim, ben çabucak buldum vallahi, maden yazdım buldum. Hadi Allah'a emanet, ben gidiyorum.
İlk önce ben gideyim önden.
Niye? Allah Allah. Adam orada gelirse arkada bir şey olmaz.
Hadi hadi. Arkadaşlar ilerliyoruz. Arkadaşlar tren rayımız böyle çok eğlenceli bir tren rayı.
Sen arkada gelirken tanıt, tamam mı?
Hı?
Ben gidiyorum önden.
Arkadaşlar böyle. Bayağı arkadaşlar bu tren rayını komple. Tarkan'ın hiçbir yardımı yok arkadaşlar burada. Tarkan o anda şeyde ya. Yemek yiyordu. Ben o ara yaptım.
Aynen. Aynen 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 aynen. Ben o sırada tapınağı bitirdim. Madeni bitirdim. Ne anlatıyorum ey? Abi bari yalan yapma değil. Bari yalan yapma ya. Bari yalan yapma. Doğruyu söyle.
Yo. Ta evet Tarkan sen burada yemek yemiyor muydun? Öyle salatalık yiyordu.
Güldüğüm var ya o kadar belli ki. Şu anda beni yaptığım arkadaş.
Arkadaşlar şey yiyordu. Ha, ne, ne deniyordu ona? Haygı, dur neydi ya? Ne deniyordu ona? Salatalık. Salatalık.
Hıyar mı?
Ha hıyar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar hıyar yiyordu. Arkadaşlar burası.
Çok mu komik? Gel bir daha bir, bir tane daha şey yapalım.
Arkadaşlar bir tane daha tren. Arkadaşlar bu birazcık uzun.
Öyle çok uzun Mert.
Arkadaşlar.
Bravo. Yani mükemmel bir
Arkadaşlar şimdi maden arabasına biniyoruz. Tamam mı?
maden arabası.
Arkadaşlar eğer bizim sunucumuza gelirseniz hadi o tren rayı gitti.
Oğlum yürü git lan. Burası.
Hadi gidelim.
Kırsana oğlum. Yürü git. Kır.
Hadi ilerle. Ha. Ha. Arkadaşlar şimdi Tarkan'a yetişiyoruz.
Aha yetişirsin bana rüyanda.
Arkadaşlar bin mi? Ha, bin.
Za.
Ha. Arkadaşlar Tarkan reklam.
Nescafe Üçü bir arada paketlerinden çıkan kodları ne peki?
Reklam. Evet arkadaşlar. Buraya buraya video başlıyoruz herhalde.
Kasım'a özel yirmi beş PlayStation beşten birini kazanma şansı yakala.
Ee, yok yok yok. Devam edelim.
Arkadaşlar reklam çıktı.
Arkadaşlar reklam çıktı. Şimdi devam ediyoruz.
Zaten ya bir şey yoktu burada ama e, tapınakta bir şey var yani.
Hı hı. Arkadaşlar bak burada bir şey yoktu. Buradan geçtik geçtik döndük yukarı çıktık buradan geliyoruz.
Hı hı.
Ben basıyorum.
Arkadaşlar şimdi buradan dönüyoruz. Buradan böyle çıkıyoruz.
O kadar çok uğraştım arkadaşlar ben bu şey için, tapınak için. Elmaslar koydum, madenler koydum, ışıklar koydum, vazolar koydum. Her şeyi koydum.
Sakın yine de yalan atma. Arkadaşlar burasını komple ben yaptım.
Ne sen yaptın, ben tek başına yapabilir miyim?
Arkadaşlar ne oluyor? Oyun dondu. Arkadaşlar tapınak böyle.
Yalan yapma, yalan yapma, yalan yapma, yalan yapma, yalan yapma. Yapma.
Arkadaşlar kime güvendiğinizi yoruma yazabilirsiniz.
Kime güvenecekler bana? Tabii ki de bana.
<laughs>
Tabii ki de bana. Bana diyor. Sen acı şu tren yolunu yapmayı seversin ha. İstersen hemen videoyu çek, tamam mı? Kim kim daha çok iyi, en iyi yapı yapıyor diye şey yaparım, tamam mı?
Arkadaşlar benim internet birazcık sıkıntılı.
Gel bakayım kapıştır. Hayır Mert benim bak Merdo ben bak.
Ondan. Zınk zınk. Arkadaşlar bitti.
Ben ben kendi odamı kendi yaparım. Sana mı kaldım ben?
Evet.
Ben sana mı kaldım?
Evet.
Bu burayı da ben yaptım. Bu evi de ben yaptım.
Ne yapayım?
Her şeyi ben yaptım. Çekseydin.
Ne yapayım?
Gel.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şeyi tanıtacağız size.
Gel ben ay şimdi gel. Tapınağa tapınağa.
Tapınak tapınak.
Ta tapını tam gezdiremedik. Şimdi arkadaşlar daha iyi tanıtın da.
Hangi tapınak?
Aa, durdu o tapınak bitti. Gelin artık. Şu maden tanıtıyoruz.
Ya boşlatma madenine.
Hadi maden gel gel. Hadi orası çok güzel.
Ya burası Allah aşkına. Arkadaşlar kaç puan verdiğinizi bu madene yazınız.
Bir de şu bak bu, bir de bu vagonlar düşüyor arkadaşlar bakın. Düştüğü zaman patlamayı aratıyorlar.
Ondan deneyelim arkadaşlar. Yallah. Arkadaşlar deneyiz.
Biz.
Bam. Arkadaşlar patladı. Allah rahmet eylesin.
Bam.
Hadi Serkan.
Hadi gel.
Ortalığı dağıtmamızın...
Aa oğlum haydi daha, daha şeye gitmedik lan.
Hı?
Madene git. Daha madenin içerisine gezdireceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar
Şuraya bir tabela var sanki.
ne bu? Arkadaşlar ilerliyoruz. <laughs>
Niye okumadın? <laughs> Niye okumadınız be? Çok güzel şeyler yazmış. Arkadaşlar okuyun lütfen, tamam mı?
Arkadaşlar okumayın. Ayıp.
Ay buraya bir tane madenci yazmış ama çok terbiyesizmiş.
Hadi arkadaşlar madenimiz öyle. Bir şey yaptı yok.
Ay, ay arkadaşlar tabela gördünüz mü?
Arkadaşlar
Lütfen ben tabela iki dakika göstersene.
Arkadaşlar göstermiyorum.
Arkadaşlar yani <laughs> arkadaşlar durdurup da okuyabilirsiniz. Çok güzel şeyler yazın tabelada.
Ya ya yürü. Arkadaşlar okumayın aslında.
Çok ünlü.
Hı hı.
Lütfen okuyun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir de abone olun, like atıp beş aboneden sonra burayı patlatıyoruz.
Evet beş abone. Bir şey değil ya. Bak biriniz atıyorsunuz dört, biriniz atıyorsunuz üç, biriniz atıyorsunuz. Evet arkadaşlar sen bir hayatta kalmaya geçsenize.
Tabii efendim. Ben gelsene ben.
Ha, hayatta kalmaya geç.
Kap kapat oğlum. Oğlum lan. Allah video bitti.
Ama hadi kapatayım.
Kapat hadi kapat hadi.